Kıymetli izleyenlerim, yayınıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne paylaşacağız? Bizim bu Kahramanmaraş yöresine ait çullama dediğimiz bir yiyecek türümüz var. Onu paylaşacağız. Tabi elimizde hangi malzemelerimiz var? Onu söyleyeyim. Unumuz var. Bastığımız var. Şöyle bastıklarımız. Robottan çekilmiş cevizimiz var. Şöyle göstereyim. Cevizimiz var. Tabi yumurtamız var. Ondan sonra başka da su katacağız. Başka da bir şeyimiz yok. Zeytinyağımız var. Tabi buna zeytinyağı koyacağız. Niye? Tereyağı da olabilir. Güzel olur ama tereyağı yanıyor biraz ateşte. Hani bunu kızartacağız ya. Kızartmalara zeytinyağı iyi olur. Ben zeytinyağını tavaya ilave ettim. Şimdi yumurtamızı kırarak başlayacağım. Tabi daha önce yaptık. Şöyle oldu. Kameranın azizliğine uğradık. Çekimimizi yapmamış. Tekrardan bir daha yapacağız size göstermek için. Bir miktar, bir tane yumurta kırdım. Tabi göz kararı yapıyoruz. Buna bir miktar su koyacağız. Evet. Kaşığı da yumurtaya bulaştırdık ama acemi aşçı diyelim. Bir kaşık un koyalım. Hatta az fazla. Evet, bir miktar kıyılmış cevizlerimizden koyalım. Bir tutam ya da bir avuç. Şimdi bunu güzelce çırpacağız. Evet. Şöyle. Tabi cevizler topaklanmış. İnşallah bu sefer çekiyordur yani. Evet. Şöyle göz kararı kıvamını görüyorsunuz. Belki az bir miktar su konabilir. Şimdi bastığımıza bulayacağız.
Evet. Şimdi Bismillah deyip başlayalım. Bastığı daha önce samsa paylaşımı yapmıştık sizlerle. Şöyle göstereyim ben. Şöyle bastığımızı bulayalım ve şöyle tavamıza koyalım. Tabi şekli şemali bozuk. Bunlar samsadan artan bastıklarımız. Düzgünleriyle samsa ya da muska yapmıştık sizle. Evet. Bastık üzümden elde ediliyor. Kısaca anlatayım. Daha önce anlatmıştım ama üzümü tepeliyoruz. Suyunu elde ediyoruz. Suyunu elde ettikten sonra tabi bir takım işlemlerden geçiyor. O işlemlerden geçtikten sonra ateşte kaynatıyoruz. Tabi üzerine nişasta koyuyoruz. Şöyle pişmeye yakın sona doğru. Tabi katı bir kıvam alıyor. Bazıları pelte diyor, bilemiyorum. Biz burada hapısa deriz. Hapısa şekline gelince sıcak sıcak bezlere seriyoruz. 3 gün kuruduktan sonra o bezlerden soyuyoruz ve tabi bezlerin büyüklüğü yaklaşık 1 metrekare. Bu şekilde soyuyoruz. O da istediğimiz büyüklükte kesiyoruz. Yani ondan sonra bastığımız hazır. Şimdi bu çullamayı da bu şekilde yapıyoruz. Şunları da şöyle koyalım. Tabi 2-3 kat olabilir. Yumurtalar hafiften kızardı mıydı? Tamam, ha şu kızarmış. Yani şu pişmiş hali, daha önce pişirmiştik. Şu şekle geldi mi? Bu kızarıklığa tamam.
Dışarıda yapıyoruz. Burası bizim çardağımız. Evi kirletmemiş oluyoruz. Bugün de hava güzel. Şu anda pişti herhalde. Bunları bir alalım tabağımıza. Biz de yıllardır sonra böyle eskiyi yaşamış olduk. Çullama yapmış olduk. Tabii 2-3 yıldır aklımdaydı çullama yapalım diye. Kısmet bugüneymiş. Onu da sizlerle paylaşmış oluyoruz. Şu kalan parçaları da şöyle koyacağım. Bunu da güzelce bir karıştırayım. Çok da yumurtamız kalmadı ama olduğu kadar. Zaten bastık. Kızartılarak da yenir. Zeytinyağında doğrayıp kızartıyoruz. O şekilde de yeniyor. Bu da yumurtası az kaldı ama şunları bir çevirelim. Evet, pişmiş. Hatta yanmaya yaklaşmış. Evet. Fazla pişmiş gibi biri sorun değil. Yumurtalar pişti mi? Tamam. Evet, şöyle pişmiş görünüyor. Bunu da dediğim gibi çok yumurta kalmadı ama bu şekilde pişireceğiz.
Hemen dağıtalım. Ocağımızı da kısalım. Tabi burada odunla pişirmek için düzeneğimiz var. Sobamız var. Ama bu elektrikli ocak daha güzel oluyor. Odunla falan uğraşmıyoruz. Hemen bakınız, çok kısa sürede kızardı bile. Altını da kapattığım halde. Evet. Bu artık tavanın sıcağıyla pişer. Şunun fişini de çıkar. Evet. Çullamalarımız pişmiş, yemeğe hazır. Tabi bu ara yorumlarınızı bekliyoruz. Herkesin bir tarzı vardır. İnsanlar kabiliyetleri ölçüsünde yaptığı işi güzel yapmaya çalışıyor. Önemli olan emek vermek. Tabi emek verilirse bir iş güzel olur. Yani yapacağımızın en iyisini yapmaya çalışıyorsak sorun yok. Ben de güzel bir şekilde yapmaya çalıştım.